Gençler, uzun bir aradan sonra Minecraft yapı kapışmalarına kaldığımız yerden Pro Builder Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, benim kanalımı eğer düzenli takip ediyorsanız bu adamın ne kadar iyi bir builder olduğunu biliyorsunuz.
Woo!
Ama ne kadar da büyük bir karaktersiz olduğunu da <laughs> biliyorsunuz. Bunu Crazy Craft izleyenler çok iyi bilir.
<laughs>
Şunu da çok iyi biliyorsunuz. Buğra abi yapı kapışması çekiyorsa tek bir konuyu yapabiliyor. Güvenli ev arkadaşlar. Minecraft'ta tek yapabildiğim şey ne benim? Güvenli ev yapabiliyorum. O yüzden Emad'a dedim ki Emad
Yeni şeyler deneme zamanın geldi gibi be Burak'a.
yok. Biz dedim senle birlikte dedim yapacağız dedim kardeşim.
Hmm.
O da dedi ki bana yapacağız abi dedi. Ne oldu kardeşime de?
Ben nedense kendime inanmıyorum.
Ben komutları bilmiyorum ama Emad böyle nasıl bir ezbere biliyor var ya, size anlatamam. Bugün
Yok be.
sen nasıl bilmiyorsun be Emad?
Benim bilgim nedir ki yani, sıfır falan filan yani öyle.
Senin bilgin nasıl sıfırdır ya. Sen şu an var ya yardırıyorsundur benim adım Buğra'ysa.
<laughs>
Yapıyorsun.
Şimdi önce ev yapacağız. Sonra evi güvenli hale getireceğiz.
Ya ben ilk önce güvenli yapıyorum, ondan sonra ortaya bir tane kareden bir şey bırakıyorum. Yani amaç ne kadar güvenli yapabiliyorsun kardeşim benim. Hani yani sen bugün kazanacaksın kardeşim benim.
Şuradan şöyle şunu kopyalayabilirsem eğer gayet güzel bir ev almış olacağım.
Ha sen köyden direkt ev mi çalıyorsun kardeşim benim?
Köylülerin daha ferah bir yaşama kavuşması için zombilerden ve iskeletlerden e, kaçmadan.
Ha. Evet. Ama şey yapmak yok yani. Keşke kendi evini yapsaydın kardeşim benim ya. Keşke kendi evini yapsaydın be.
Yok yok yok.
Yani kankacığım difficulty'yi açmak zorundayız.
Difficulty niye açtın sen şimdi?
Difficulty'siz olur mu?
Ha, o zaman dur.
Ama mesela bir Peaceful'a öyle bir çalıştım ki, çünkü bu adam hep build konusunda beni yeniyor.
Difficulty Peaceful'a bir alayım.
Ben de dedim ki bir sefer dedim ben yeniyim artık.
Ama güvenli evde ben ne zaman yendim Burak'a?
Yorumlarda yok, sen genelde build'den kazandığın için kardeşim benim. Yani her türlü yeniyorsa.
Ha, sürümden kazandın diyorsun yani.
Aynen öyle. Sen yapıyor musun?
Ha, eyvallah.
Başladın mı yapmaya?
Tabii tabii ben evimi yaptım bile. Ee, sağ olsun köylü <laughs> köylüler.
Ciddi misin? E, köylüler ya sen nasıl bir pislik bir insansın kardeşim ya.
Ama böyle bir yasak yoktu. Ben de e, bundan faydalanayım dedim. Arkadaşlar siz de eğer ev yapamıyorsanız
Emad, sen bana kumun komutunu söyler misin?
on iki.
Tamam. Bakın arkadaşlar işte böyle pro bir builder kardeşim var benim.
Evet.
Ben size ne diyorum?
Sonra üstüne kaktüs koyacağız.
İşte beni çok iyi tanıyor. Ben size dedim arkadaşlar. Bu adam beni o kadar iyi tanıyor ki.
Ya bunun için seni tanımamıza gerek yok ki Burak'a yani.
Dur bakayım. Ha, not, notlarıma tekrardan bakıyorum kardeşim benim. Tamam. Bir de şunu da yapabilirmişim.
Şöyle biraz güzelleştireyim diyorum yahu.
Kardeşim benim. Oo, sen modlu Minecraft'lardaki gibi yoksa blokları mı değişeceksin? Hani şey yapıyorlar ya, modlarda köyleri değiştiriyorlar.
Yani bir tık bir, birazcık değiştireyim evet.
Bu arada bir nokta on dokuz nokta iki oynuyoruz arkadaşlar. Yani bütün en yeni blokları kullanabiliyoruz. Değil mi Emad kardeşim benim?
Tabii tabii bütün bütün üst sürümlerdeki şeyler e, bulunuyor efendim.
Arkadaşlar en çok benim yapımı beğenirseniz video like atın. Emad'ınkini beğenirseniz yorum yazın. Tamam mı? Oradan bence çıkartalım kim daha iyi yaptı diye. Var mısın?
Bence like atıp yorum yazanları değerlendirelim. Ki ben sadece güvenliği modlarla yapacağım.
İşte ben, ben Minecraft'la yapıyorum güvenliği şu anda. Bugün öyle bir çalıştım ki.
Ama öyle çok kötü oldu.
Ben öyle bir çalıştım.
Bak öyle bir ev yapıyorum ki Burak'a. Bak şimdi güvenli neden güvenli neden yapılır Burak'a bir ev?
Evet.
Çünkü bir şey saklıyoruzdur, bir şey değerlidir falan filan değil mi?
Hayır. Genelde senin gibi hırsızlar çalmasın diyedir. Evet kardeşim benim. Ha, devam et.
Ya işte Ben evin değerini düşürüyorum ki hani hırsız buraya gelirse bu ev değersizdir desin.
Ha, direkt yani sen baştan insanlara şey diyorsun, hani ben kötü bir ev yapıyorum.
Anla, <laughs> anladın mı?
Hani arkadaşlar
Tabii tabii kötü bir ev yapıyorum. Bilerek yapılmış bir kötü ev arkadaşlar. Yani olabildiğince iğrenç bir şey yaptım ki.
ya Mangrove'u çok sevdim ya Emad. Niye ben bu kadar mangrove aşığı bir insan oldum? Bana bunu bir açıklar mısın?
Ee, ben de çok seviyorum biliyor musun ya. Mangrove gerçekten güzel bir blok.
Hani sen sevmiyordun? Şimdi mangrove.
Yo, mangrove çok güzel dedim ben her zaman.
Evet, mangrove güzel. <laughs> Mangrove.
Ya onun e, İngilizce telaffuzu arkadaşlar mangrove.
Mangrove. Ee, yani arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyorum ama şu an beni izleyenler lütfen benimle birlikte build yapmaya çalışmasınlar.
<laughs> Evet. Ulan. Hmm.
Bir katliam yaparsınız. Sakın. Sakın beni izleyerek bir şey yapmıyorsunuz, tamam mı?
Allah kahretsin ya.
Ama
Yanlış.
Ya sen güvenlemeye başladın mı?
Yok, daha güvenlemeye başlamadım Burak abi.
Oho, ben bitirdim oğlum.
Burak sen ne yapıyorsun tam olarak?
Ben, ben, ne, ben ne mi yapıyorum? Oğlum bu biraz sineğe benzemedim arkadaşlar. Şuna bir tane göz koyabilirsem siyah Minecraft'ta. Aa dur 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 dur. Ama ee, ya şöyle olacak bir saniye. Oğlum harbi bunu
Minecraft'ta getirecekleri ama getirmedikleri şeyden bahsediyorsun.
bir şey değil mi? Harbi korkunç bir şeye benzemedi be. Oğlum ben kendimi açtım lan, build yapıyorum. Neyse bir dakika.
Burayı şöyle yapalım. Şimdi modlarla süslemeye başlayacağım ben birazdan Burak'a.
Mod, adam mod kullanıyor ya arkadaşlar. Biz hiç mod kullanmayalım. Biz şey yapalım.
Ama modlu dedin sen, mod dedin.
Bugün kendime bir özgüvenim geldi. Yemin ediyorum bu ne ya? Arkadaşlar anlatacağım bunun ne olduğunu. Belki anlamamış olabilirsiniz.
Arkadaşlar öyle bir sistem yapıyorum ki bak. Burak'a bunu görünce çığlık atacak, tamam mı?
Sen benimkini görünce bak yan yanayız. Tamam bak sesin geliyor. Ona göre.
Ha ha evet.
Tamam mı kardeşim benim?
Allah Burak'a ben onu bunu anlamam.
Yani sen ne yapıyorsun?
Ben şimdi yapıyorum. Ben şimdi öyle bir şey yapacağım ki.
Sen benim kadar güvenli...
Ben öyle güzel şimdi bir şey yapacağım ki var ya sen böyle şaşırmak böyle. Sen neden güvenli ev çekelim dediğini şimdi anladım. Biz az önce Ajan Craft çektik arkadaşlar.
Oradan gördüm burada yapıyoruz diyormuşum. Oradan gördüklerim her şeyi burada.
Evet, oradan gördüm, burada yapıyorsun.
Benim bütün yapı kapışmalarımı izleyenler şu an ne yapmaya çalıştığımı çok iyi anladınız. Var ya, yani beni çok iyi tanıyanlar, beni benden daha iyi tanıyan insanlar var. Bunları yayınlarda görüyorum. Yayınları da arkadaşlar bildirimleri açarsanız kanala abone olduktan sonra orada anlarsınız. Yani oradaki tayfa beni çok iyi tanıyor yayınlara gelen. Şu an bence dünyanın gerçekten ama gerçekten en ama en güvenli evini yapıyor olabilirim. Yani ev yok ortada ama gerçekten en güvenlisi olduğuna adım gibi.
Yaptım. Ben yaptıktan sonra yok Emat'cığım seninki daha iyiymiş falan filan demek yok ha.
Sen bence benimkini gördükten sonra e, moralini bozma. Tamam mı?
Ya hocam bu komutla koyunca bug'a giriyormuş, evet.
Arkadaşlar ben neler yapıyorum ya? Yılan mıyım oğlum ben? Tıs.
Merak etme Burak'a, senin, sen benim bir bölgeme girmeye çalışacaksın. Tamam mı?
Sen benim bence
Şu eve, eve doğru girmeye çalıştığında her şeyi anlayacaksın.
e, sen benim evime önünden bile geçemeyeceksin. Bütün tuşlara basarak oyunu mu geçmeye çalıştın ya? Gerçekten bana bunu demezsen ben Buğra K değilim ya.
Gerçekten arkadaşlar şu an her şeyi öyle bir düşünüyorum ki. Ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Şöyle hatta bir dakika bir dakika.
Tamam.
Emad. Sana var ya sana.
Buraka.
Emad Naghi. Sana sadece tek bir şey diyorum.
Evet.
Bittin sen. Sen bittin.
Öyle mi dersin?
Sen bittin kardeşim benim. Yemin ediyorum bittin bittin. Arkadaşlar ilk önce olayı kendimizde test edeceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Bakın şimdi bir test yöntemi göstereceğim size. Şunu şöyle yapıyoruz ya. Sonra survival'a geçiyoruz. Okey. Bu işe yarıyor. Tamam bak işte bak bak. Şu an yeni bir taktik bulduk. Şu an bunu da kimseden görmedim. Bunu da kimseden görmedim. Bakın şimdi arkadaşlar.
Yalan.
Bunu böyle geleceğiz. Böyle koyacağız. Ardından bunu böyle yapacağız. Buraları da bu şekilde böyle geldiği zaman anladınız siz. Tıs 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 tıs. Tıs tıs tıs. Emad Naghi alarmı verecek.
Ha ha tıs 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 tıs. Ha, şimdi bunları da bir yere yerleştirirsem ben yavaştan bitirmeye başlayacağım artık. Yeter bu kadar yahu.
Ciddi misin?
Hemen seni şöyle bir şöyle bir yerden yere vurayım istiyorum Burak.
Hayır hayır. Emad bitirdikten sonra hiçbir şekilde hareket edemezsin. Yani benim etrafıma gelmez. Senin görüntü kayıtların var. Ben daha ben daha güvenli sistemi bitirmedim.
Bu ne bu?
Bana mı geldin? Ha?
Burak bu ne?
Ne ne?
Yok yok tamam. Tamam senden değilmiş ya.
Ne?
Ha.
Aa, ya ya kamerayla az güzel izliyordum ya. Yakaladın mı? Allah kahretsin. Yemin ederim Emad'ın haberi yoktu. Yemin ederim haberi var mıydı Emad?
Burak bunlar bunlar ayıp hareketler, tamam mı?
Doğruyu söyler misin?
Ben sana ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim.
Ya <laughs> yemin et onu şimdi mi fark ettin?
Ha.
Daha önce fark ettin mi?
Vallahi şimdi fark ettim ya.
Ya ben onu fark etmişsindir, rol yapıyorsundur sandım. Yemin ederim haberi yoktu ya. Hatta biz Portal Gun kurmaya çalıştık da yeni sürümlerde yokmuş Portal Gun. Arkadaşlar birazcık WorldEdit kullanmayı öğrendim bu sırada. Bakın şimdi ne yapıyorum? Bir bunu yazıyorum. Ardından bakın şimdi bunu yazıyorum.
Hı hı.
Ve şimdi bakın görüyorsunuz. Benim gibi siz de WorldEdit öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle yapalım.
Bakın şimdi. Allah kahretsin. Dur. Dur, WorldEdit yüzünden gitti. Ev gitti. Ev gitti WorldEdit yüzünden. Allah kahretmesin.
<laughs>
Nereden WorldEdit kullandım? Ulan tam WorldEdit'i överken nasıl...
Son üç dakika.
Ne üç dakikası, evim yok benim. Bir dakika.
Bana ne?
Dur. Ya bir saçmalama dur. Evimin bütün güvenliği gitti şu an bir lav yüzünden. Bir dakika, evi yaktım. Ev olarak algılamanızı istiyorum. Yapacağım şeyi anladınız siz şu an ne yaptığımı. Siz her şeyi algılıyorsunuz, tamam mı? Yani benim anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Emad'a sadece anlatacağız birazdan. Çünkü o anlamayacak ne yaptığımı.
<laughs> Ağlayacağım.
Ne oldu?
Şimdi oturup ağlayacağım.
Niye? Niye ağlayacaksın?
Bir şeyi çözmeye çalışıyorum da.
Kardeşim benim bak evimi bitirdiğim zaman bitirdim diye başlarım bağırmaya. Haberin olsun.
Allah bir saniye şöyle yaparsam galiba.
Ka- Sen benden kopya çekmediğine yemin edebilir misin?
Her Ya ben senden niye kopya çekeyim? Sanırsın ne evi yaptı ya.
Yemin et.
Vallahi.
Hayır. Güvenlik sisteminden kopya çekmediğine yemin et.
Vallahi çekmedim. O güvenlik sistemi miydi? Vah vah vah.
Ne baktın mı? Doğruyu söyle. Bak.
Yok be, bakmadım. Vallahi bakmadım.
Ya bak bu sistemi görünce diyeceksin ki abi karma survival. Oo, birileri de lazer yapmış.
Allah Allah, yeni fark ediliyor.
<laughs> Neyse kamerada bakarken görmüştüm. Ondan geriye doğru say demeyeceğim. yirmiden geriye doğru say, sonra survival olarak benim buraya gelmeni isteyeceğim, tamam mı?
Öyle mi yapacaksın?
Anlatabildim? Evet öyle yapacağım. Ee, saymaya başla istediğin zaman. İstediğin zaman bana söyle.
Tamam. beş, dört, üç, iki.
on. Hayır hayır yavaş. Yavaş yavaş, bir dakika bitirmedim. Bitirmedim, bekle.
Niye yavaş ya? Gayet iyiydi.
Biraz biraz bekle. Biraz bekle kardeşim benim. Şimdi say beşten geriye.
Tamam. beş, dört, üç, iki, iki buçuktan bire ve sıfır.
Gel. Gel Survival'da gel. Survival'da ne?
Hazır mısın?
Gel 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 gel, görüyorum seni. Dur ben sana bakmayacağım. Gel. Gel bakayım gel gel.
Oha lan. Ya ya.
Gel gel. Gel bak.
Oha oha oha.
Bak. Arkadaşlar nasıl bir güvenlik sistemi yaptım görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Dur. Evet. Nereye gidiyorsun? <laughs> Bak.
Aa, bal varmış.
Bak nasıl gidemiyorsun değil mi kardeşim beni?
Arkadaşlar benden bakıldı ve benden ee, şey yapıldı.
Bak. Bak. Senden magma şey sende mi var bunlar? Bunlar sende mi var? Bak bak seni nasıl lazere atıyorlar. Bak ooo of nasıl güvenli yapmışım.
Allah. Abi çok iyiydi.
Arkadaşlar. Çok iyi.
Çok iyi yapmışsın.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi yapmışsın.
Vallahi.
Efsane iyi olmuş.
Gel gel gel.
Çok zekice.
Vallahi bak dedim ya sana Minecraft ögeleri sadece lazer.
Ben burayı geçemem.
Geçemezsin değil mi?
Yani çok zor. Çok zor.
Hadi evet bak böyle geçilebiliyor aferin. Tamam yani zaten arkadaşlar amaç içeri geçmekti.
E geçtim.
Ee, ama mesela şey yapacaksın.
Yetersiz.
Yetersiz değil. Sen o kadar hızlandırınca arkaları yapamadım güvenlikleri, yoksa her tarafı çevirecekti.
Yetersiz. Yetersiz.
Seni izler.
Yetersiz.
Oğlum şunu WordEdit'le kopyalamayı bilmiyorum. Şundan dört tane olacaktı.
Yetersiz.
Şunu nerede yapmıştık hatırladın mı?
Evet, senin evinin önüne yapmıştık.
Ka- Karma Survival'da zombileri arkadaşlar kardan adam atıyorduk.
Karmada.
Benim evim aynen bu şekilde arkadaşlar baktığınız zaman.
Gel buraya gel, buraya gel.
Bir dakika görsünler.
Yetersiz.
Yani e, bence güvenlik sistemi son derece çok iyi. Aşırı derecede iyi. Adam gördüğünüz direkt başta öldü.
Berbat.
Öldü. Halılarla nasıl korumalar yaptı.
Ya başta öldü de başta korumaları deneyeyim dedim.
Halılarla.
O yüzden öldü.
Aha ya tamam o zaman geliyor.
Yoksa buradan herkes girer.
Tamam bak seninki düzen olarak daha düzenli, tamam mı? Bir de şu lazerleri yandan koymak mantıklı olmuş. Şu an şöyle kamerayla bir çekiyorum. Onlar gerçekten mantıklı.
Ya.
Şimdi Survival'a geçiyorum.
Şimdi bırak, burada dur. Evet. Hadi git.
Ne vuruyorsun lan? Aa, Ne bu? Aa, taret. Bak ama bak o modlu yaptı. Arkadaşlar o modlu yapar.
Tamam şöyle yapalım.
O modlu yapar.
Şöyle yapalım.
Aa, bunu ben yapacaktım, unuttum ya. Bunu ben yapacaktım ya. Bu yemin ederim aklımdaydı. Hatta dedim ki kağıda yazayım dedim ben bunu.
Hadi hadi hadi.
Yemin ederim kağıda yazayım dedim ya.
Buradan geçemezsin.
Ben, ben, benim arkadaki madenci yorgunluğu verdi bana. Ama oy, lazerler fena yakıyor.
Hadi geç hadi.
Tamam bir dakika. Emad sen benden şu slime şey olayını gördün, benden şey yaptı.
Hiç yok yok hiçbirini görmedim. Gerçekten görmedim. Kayıtlarımda vardır yani. Ben hatta senin kamerayı sana orada T P yeri ayarlayacaktım.
Ee, tamam bir dakika.
Sonra baktım kamera var, vazgeçtim.
Oğlum yani şöyle olurum bir.
Tamam.
Ardından nasıl geçerim? Bir dakika canım dolusu.
Zıpla.
Hayır zıplayamam çünkü üstüne demir parmaklık koymuş.
Ya.
Aa! Ya hayır, komut bloğu sayılmaz. Komut bloğu sayılmaz. Komut bloğu var. Arkadaşlar gitmiş. Ko Hayır, komut bloğu koydun kanka.
Girsene içeri, gir gir gir.
Komut bloğu ile girilmez ki. Bak ev, ev çok güzel.
Gir içeri, gir içeri.
Giremiyorsun yani. Aa girdim. Aha gizlilik yüz gelişimi yaptı. Ya sana bir şey... Aa bak Warden'la ilgili bak bloklar kullanabilirdik. Ama bir şey değil mi? Emad blokları...
Warden'la, evet onu Warden'ın şeyle yaptım bu arada.
Ee, anla...
Sucuk var ya, onunla yaptım.
<laughs> Skalk. Ee, <laughs> sucuk. Sucuk ne oğlum?
Sucuk ne bileyim ben.
Arkadaşlar Emad bu yılda, bu yılda çok iyi yapmış.
Aç olabilirim.
Bu yılda inanılmaz iyi. Bak köylü evini zaten biz kamerada izlemiştik sizinle birlikte. Çok güzel yaptı ama bence benimkinin güvenliği daha güvenlikliydi. Komut bloğu kullanmadı.
Benimki bu arada, net benimki.
Siz en çok hangisini beğendiniz yorumlara...
Ya şu taretleri kapatmasam giremezsin.
Ya sus. En çok hangisi? Taret yok, modlu yapmayacaktın. Hangisini beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve Ajan Craft ekranda izleyin.
Benimki, benimki.
Muah, mükemmel bir video. Bay bay.